Melonlar alemi. Filmimiz başlamıştır. Oo, kimler gelmiş? Hoş geldin Nul. Hoş gelmeye gelmedim. Ne yapmaya geldin lan o zaman? Pekala. Ulan pekala ne için geldin? Sadece bunun için. Dur, neredeydi şu? Hadi hadi. Bir dakika geliyor. Şunu götüreyim. Aha da getirdim. Gelsene lan. Lan bana silah mı çekiyorsun? Dur hemen. Gel buraya. Seni sürükleyip niye eve götürdün? Ya da ne evi lan? Kal burada cesedini. Cesedi. Şimdi sen iş ne yapacağım? İstediğimi yapabilirim. Bomba. Vurun. Oh. Gidebiliriz. Hmm. Beyler, bugün e, iyi gün. Yani sayılırsa o kadar da iyi gün değil. Çünkü Nol birisini öldürmüş. O yüzden kötü. Askerlerden birisini öldürmüş Nol bugün. Olamaz ya. Nol neden öldürmüş ki? Bilmiyorum ki. Öldürmüş. Manyak olmuş öldürmüş ya. İyi. D V bir gelmemiş ortaya. Gelseydi her şeyi karıştırırdı. Doğru. Katılıyorum herkese. Şimdi bugün Huggy Wuggy'nin sokaklara çıkartmaya çalışacağız. Arka sokak mı? Hayır. Sekizinci sokak. O gelmesin ya. Huggy Wuggy sonra her şeyi bozacak ki. Doğru.
Durun düşüneyim. Ee, bir şey yapamayız ki. Doğru. Bir şey yapamayız. Doğru. Ne yapacağız? Bilmem. Figür. Bak, dinle oğlum beni. Tamam mı? Figür. Dinliyorum. Her şeyi yapacağım. Sadece sana güveniyorum ben bu hayatta figür. Ben de sana güveniyorum Mimik abi. Huggy Wuggy'yi öldürme. Tamam mı? Tamam Mimik abi. Bak, böyle yaparsan seni seveceğim. Sal abi. Ben işe gideyim, git yap. Tamam abi. Ben gittim. Bay bay. Üf, şimdi sadece yalnız kaldım ya. Ne yapayım? Huggy Wuggy'yi arayayım mı? Yok oğlum, onu ne meşguldür ya. Üf, ne yapayım ne yapayım. İyi ki bu restoranda gelmişiz gençler. İyi ki iyi ki. İyi ki gelmişiz buraya. Ha, çok iyi. Bence de katılıyorum. Ses çok iyi. Her neyse. Bir şey olmaz. Dört kollu Huggy Wuggy. Oğlum Huggy Wuggy seni öldürebilir arada bir. Doğru diyorsun ama hiç sanmıyorum. Huggy Wuggy de direkt kopyasısın senin. Dört kollu Huggy Wuggy. O yüzden kendini bir şey sanma. Doğru, direkt kopyasıyım ki. Ee, Huggy Wuggy sanırsam bir ortalıkta yok. Oğlum ben Huggy Wuggy'nin arkadaşıyım hep zaman. Ben değil. Ben de değil. Ben hiç değil. Ben onun arkadaşıyım. Ben de. Ben değil. Oğlum yeter ya. Sıkıldım. Ne ne? Ben biraz içecek alıp geleceğim. Tamam, bekliyorum. Şimdi bu. Tamam, bekliyorum.
Gittim ben. Bay bay. Biz de gidelim mi? Bilmem. Gitmeyek oğlum. Boş ver. Tamam. Gitmeyek. Az mısın Bonnie? Hayır abi. Hayır abi, ne oldu ki? Ben biraz acıdım ya. Operasyon yorucu oldu biraz. Abi abartma ya, altı üstü bir kadar şeydi yani operasyon. He, bir kadar şeydi. Şeydi Bonnie. Operasyon seni yormadı mı? Diyordun ki abi eve gidelim. Operasyon beni bayağı yordu. Al gidiyoruz. Abi ben öyle demedim ki. E, kim dedi pekala? Ben mi dedim? Sen dedin işte. Abi ben demedim. Sen dedin. Demedim. Dedin. Demedim abi. Dedin ya. Allah Allah. Demedim abi. Tamam. Abi. Abi bu beni yordu. Bu operasyon beni yordu la. Evet gidelim yemek yiyek ya. Oruç da zaten başımı vurdu. <laughs> Öyle miymiş? Tamam gidelim. Sanırsam unuttun o anı. La abi ben demedim ki. Tamam görürsün. Hmm. Ulan sen nesin? Gebermiyorsun lan. Büyükün bir tane parçasısın. Yapma abi. Yapma. Abi yapma. Abi dur. Abi. Dur abi. Ulan adam mısın nesin? Aa. Aa. Geber lan. Geber lan.
Öldürürüm seni. <laughs> Din din. Kafa elimde. Yeri temizleyin. Yeri tamamdır abi. Yeri temizleyin. Ee, kafa elimde. Şimdi bunu tullayayım. Ah. Parçalandı. Bitti. Oh, yoruldum be. Kanka. Efendim kanka. Ne oldu? Kanka oğlum bu Mimic var ya. Direkt adamın kafasını almış. Hangi adamı? Bilmiyorum ki. Bir tane adammış, kafasını almış. Oğlum bu adamlar da deviriyor ya. Mimic neden öyle bir şey yapsın ki? Ne bileyim. Patron. Ama ayıp oluyor. Oğlum bu hocamcı da bu hani gezintiye gidiyormuş. Ömürleri ise restoranda bir parça oturuyormuş. Anlıyor musun beni? Anlıyorum usta. Oğlum hiç ciddi bir yok ha. Oy. Yoruldum be, su yok mu? Abi tamam vereyim. İçeyim bir. Yazın lanet. Bak bir şey öğrendim. Ne öğrendin? Ulan ne yaptın kafam? Uy. Pardon kanka. Lan patlama. Oh, elim kanadı ya. Bak. Sen istedim, elim kanadı. Kanka kafama ne yaptın? Güzel kafa. <laughs> Kanka. Ben de karpuz yerim ki sana benziyor. Lan sakın sakın. Ya ne yaptın?
Yam yam. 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 Ben de elma yerim. Yam. Ben de bunu yerim. Am. Ben de bunu yerim. Abartma. Ya. Biraz abartı oldu. Ama kanadık yine de. Oğlum doktor falan ara ya. <laughs> Din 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 din. Kimse yok ki. Abi hoca hoca abi yok. Onun üstünü kapat ve çabuk gel. Kafası boyda. Bir tane evde kafası boyda. Şöyle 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 koyarsam iyi görünmez. Şöyle aşırtma. Tamam abi. Tamam abi. Hazırlandı. Sen de gel. Tamam abi. Oh be. Bu şeydi gönlüm. Hatta şunu da koydum. Ah. Tam oldu. Karpuz da koyayım. Yer bence. Ye. Ha ha ha. Ben gideyim. Dur da gideyim ya. Oh. Oğlum. Parayı ver. Abi para yok da. Yerine adam cesedi götürsek olur mu? Oğlum ne adam cesedi ya? Manyak mısın? Arada bir anlaşılmıyorsun. Oğlum bak. Normal anlatıyorum. Bak. O parayı bana yarına getirdin. Tamam mı? Tamam abi. Yarına getirmezsin. Kafanı. Roketi görüyor musun? Aa! Adamı yanlışlıkla öldürdüm. Aman biraz da ben sıkayım ya.
Bir şey değil zaten. Aptal herif. Kafaya baksana ne boyuta. Ee, bunlar da birleşik olmasınlar. Ah oturayım. En iyisi. Abi giriyoruz dedi. Ee, sen ne yaptın Bonnie? Hiçbir şey abi. Ben de kutuya kutuyu direkt kafasını vurup öldürdüm abi. Oğlum ne yapmışsın ya? Sen ne yaptın Seç? Abi ben de adamı yanlışlıkla kafasını levyeni batırıp öldürdüm. Ben de öylece cesedini gömdüm. İşte. Oğlum manyak mısınız ya? Siz nasıl arkadaşsınız? Usta problem mi var? Yoksa ben mi yanlış anladım? Onun ne problemi ya? Bir şey değil. Aa, usta çekinme de şunu. Merak etme. Geliyorlar. Düğününü yapımcı Serraf. Ni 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 ni. Din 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 ni ni. Film birinci bölüm bitmişti. Au. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni ni ni. Ti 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 ti. Ni ni ni. Ni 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 ni. Oh.